Burada bir armut
Bak, kalp yapıyorlar.
Armut yaz, armut yaz.
Teşekkürler. Sen kalp yap.
Armut yaz.
Armut işte. Armut. Bu da elma. Tamam. Karan hala kalp yapıyorlar. Kalp yapıyorlar. Hadi sen de yapar mısın? O zaman ben size büyük bir kalp çizeyim buraya. Evet, çok mantıklı.
Bana da yaz, bana da.
Ne yazayım?
Buraya da yaz, buraya da, buraya da, buraya da, buraya da, buraya.
Bekle bekle, kalp yapıyorum arkadaşlara. Hop. Evet, bizden de size kalp arkadaşlar. Kocaman bir kalp.
Anne bana da kocaman bir kap yap anne.
Bekle.
Bana da kocaman bir kap.
Tamam, kafayı çeker misin anneciğim? Görmüyorum. Arkadaşlar herkesin okuma yazması var mı? Hop. Kalp. Kalp.
Kocaman bir kap yap anne, küçük.
Tamam, yapacağım. Şöyle. Sizi seviyoruz. Tabii kamerada ters oluyor ama şöyle deneyeyim bir dakika. Hop. Evet. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bizi takip edin. Vurma, vurma. Kamerayı ters tutunca, ön kamerayı alınca çünkü ters gözüküyor. Ne yapayım kocaman?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Karan, kocaman bir kalp mi yapayım?
Evet.
Tamam peki. Aa, bir şey söyleyeceğim. Burada ne vardı? Bekle, kalkma sen. Balkondan şeyi getirir misin? Çileği çilek yapalım. Çilekle gemiyi getir. Olur mu? Oo, tırtıl atladı. Tırtıl geldi arkadaşlar. Burada bir tırtıl var, görüyor musunuz? Sen ondan korkuyorsun oğlum. Neden onu getiriyorsun? Gördünüz mü? Bu da Karan'ın minik bir tavşanı. Minik tavşan, minik tavşan. Oo, minik tavşan Karan'ın sırtına atladı. O da neymiş?
Şey.
<laughs> Karan bu burada çok tatlı duruyor bence. Bak aynadan bak, kameradan. Aa, bu senin arkadaşın olsun mu artık?
Evet.
Arkadaşlar Karan'ın minik tavşanını görüyor musunuz?
Bunun adı ne anne?
Cahit seni sabitledim zaten.
Bunun adı ne? Bunun adı ne?
Hangisinin?
Bunun adı?
Bakalım. Bu minik bir fare.
Minik.
Minik fareyi de koyayım mı sırtına? Minik fare, minik fare. Hadi bak bakayım kameraya.
<laughs>
<laughs> Evet, minik bir tavşan ve minik bir fare şöyle. Tavşan neredesin? Buradayım, buradayım. Siz neredesiniz? Minik fare neredesin? Hey, buradayım. Kaktüsü yok artık. Onu koyamayız, tamam mı? 5 duyu organımız var.
Bu çalışmıyor ki.
Anneciğim sen ondan korkuyorsun zaten, çalışmasın, boş ver. Birincisi etrafı koklar. Burun. 5 duyu organımız var.
<laughs> Ben bundan korkmuyorum.
Oo, şimdi ne geliyormuş? Bir dinozor.
Anne bunu kapatsana.
Tamam, onu kapatacağım. Dinozor geldi. Dinozor şimdi Karan'ı yesin mi?
Yemesin.
Yemesin mi? Tavşanları yemeye gelmiş. Tavşanla fareyi.
Anne, anne.
Hayır, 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 hayır yapma.
Zaten benim öyle bir şey mi geldi?
Hey minik tavşan. Karan sakla onları, koru çabuk, koru. Çabuk onları bana ver. Çabuk ver onları bana. Yiyeceğim onları, acıktım, çok acıktım. Hey.
Mercimek çorbası yapalım mı?
Dinozorlar mercimek çorbası yemez. Tavşan yerler. Çabuk onu getir bana, tavşanı yiyeceğim.
Tavşan.